Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında farkındalık oluşturabilmek adına tiyatro gösterisi düzenlendi. Etkinlik, Isparta Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu tarafından Hafız İbrahim Demiralay Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Çocuk Hakları ve Koruma Dersi adı altında düzenlenen etkinlik kaligrafi gösterisiyle başlarken Isparta Vali Yardımcısı Cemil Kılınç'ın konuşmalarıyla devam etti.
Bir toplumun en değerli varlığı çocuklardır. Çocuklarımızı iyi yetiştirebilmek ve onları geleceğe hazırlamak bizlerin görevidir. Çocukların yarının geleceği olduğu bilinciyle hareket eden Süleyman Demirel Üniversitesi de Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında etkinlik düzenledi.
Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor? Ünzile.
Etkinliğe katılım sağlayanlar düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Hem gençlerle buluşmak her türlü pozitif bir şey benim şahsen benim adıma. Hem de konu çok önemli ve özel bir konu. Sadece bu bizim toplumun değil, dünya toplumlarının da önemli bir gündem maddesidir.
Bu faaliyetleri, bu farkındalık eğitimlerini toplumda daha geniş kitlelere ulaştırmak için birlikte Milli Eğitim Müdürlüğü olarak üniversitemizde de her türlü işbirliğini yapıyoruz. Bundan da mutluluk duyduğumu buradan ifade etmek isterim.
Hem çocuk günlerini andık hem de aynı zamanda arkadaşları burada böyle çeşitli roller vererek onların günlerini de hatırlamış olduk. Dolayısıyla geleceğin nesillerini aslında onlar yetiştirdiği için bize de bir rol model oldular. Teşekkürler.
Çocukların mutlu, sağlıklı büyümesi için hem bunu bir sorumluluk olarak üzerimize alıyoruz, hem de çocuklarımızın mutlu, huzurlu olması için bize düşen sorumluluğu yerine getirmeye çabalıyoruz.
Bugün burada çok güzel bir etkinlikte çocuk haklarına dikkat çekmek için yapılan, öğrencilerin çok emek verdiği, beni çok duygulandıran bir etkinlikte bulunma şerefine nail oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyor, tüm çocuklara mutlu bir gelecek diliyoruz.